Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda öğretmen ihtiyacı, ücretli öğretmen diye tabir edilen ders saati ücretine göre dönemlik görevlendirilen öğretmenlerle karşılanır. Ücretli öğretmen olarak çalışanların kadro talepleri gündemde. Öğretmen ihtiyacının kadrolu ve sözleşmeli statüde öğretmenlerle karşılanamadığı durumlarla sınırlı olarak ek ders ücreti karşılığında ders okutmakla görevlendirilen öğretmenler ücretli öğretmen şeklinde ifade edilmektedir. Geçtiğimiz yıllarda ücretli öğretmen olarak görev yapanlardan, beş yüz kırk gün sigorta primi ödenen, öğretmenlik şartlarını taşıyan ve K P S S'den belirlenen taban puanı alanlar üç katı kontenjana girme şartı olmadan mülakata girebildiler ve bir bölümü M E B kadrolarına öğretmen olarak atandı. Ücretli Öğretmenler Platformu üyeleri, Milli Eğitim Bakanlığı önünde bir araya geldi ve dilekçelerini sundu. Anadolu Ajansı'na açıklamada bulunan Platform Başkanı Levent Atasoy, beş ila on yıl hizmet yapan ücretli öğretmenlerin liyakat usulüyle kadroya alınmasını istediklerini belirtti. Asgari ücret tutarının altında ve sigortasız çalışan öğretmenlerin beklentilerinin karşılanması gerektiğini vurgulayan Atasoy, artık biz ücretli öğretmen olarak sesimizin duyulmasını istiyoruz, gerçekten de mağduruz. Bir öğretmen asgari ücretin altında çalışmasın. Şu an emekliliğimizin güvencesi bile yok, ifadelerini kullandı. Ücretli öğretmenlerin kadroya geçmesi hususunda gelişmeleri sizlerle paylaşacağız.